Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar ikinci dereceden denklemlerde geliştirici test on bir çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Sorumuz şu şekilde arkadaşlar. üç x eksi bir bölü dördün karesi eksi üç x eksi bir bölü dört eksi altı denklemin kökler toplamı nedir? İfade kalabalık bir ifade. Biz değişken değiştirmesi yardımıyla bunu daha basit bir şekle dönüştüreceğiz. Şimdi gözümüze çarpan değer arkadaşlar üç x eksi bir bölü dört. Değişken değiştirmemizi, değiştirmemizi biz buna uygularsak, yani ben üç x eksi bir bölü dört dediğim ifade arkadaşlar istediğiniz bir harf seçebilirsiniz. M diyelim arkadaşlar. M olsun bu ifade. Şimdi yerine yazarsam burası m kare eksi m eksi altı eşittir sıfır. Bakın ikinci dereceden basit bir hale dönüştü. Şimdi ben bunu çarpanlarına ayırırsam burasını m'e m, burayı da eksi üçe artı iki şeklinde ayırabilirim. Buradan da çarpanları tek tek sıfıra eşitlediğimiz zaman m değeri üç, m değeri de buradan eksi iki olarak bulunmuş olacak. Bu değerleri şimdi tek tek yerine yazıyorum arkadaşlar. üç x eksi bir bölü dört dediğimiz ifade önce üçe eşit olsun. Sonra üç x eksi bir bölü dört dediğimiz ifade eksi iki eşit olsun. İçler dışlar çarpımı yaparsak üç x eksi bir eşittir on iki, üç x eşittir on üç, x de buradan on üç bölü üç olarak bulunur. İkinci ifadede içler dışlar çarpımı yaparsak üç x eksi bir eşittir eksi sekiz, üç x eşittir eksi yedi olacak. X de buradan eksi yedi bölü üç. Bunları da arkadaşlar toplarsak on üç bölü üç ile eksi yedi bölü üçü topladığımız zaman altı bölü üç, yani sonucu iki olarak bulmuş oluruz. Doğru seçeneğimiz Edirne. Sorumuz şöyle arkadaşlar. dokuz üzeri x eksi on çarpı üç üzeri x artı dokuz eşittir sıfır. Denklemin kökler çarpımı kaçtır? Şimdi değişken değiştirmesi yapacağız arkadaşlar. Değişken değiştirmesi yaparken ben şu ifadeleri düzenlemek istiyorum. dokuz üzeri x dediğimiz ifade aslında dokuz üçün karesine eşit. Bunun x'inci kuvveti eksi on çarpı üç üzeri x artı dokuz eşittir sıfır. Kuvvetler kendi arasında yer değiştirebilir. Burası üç üzeri x'in karesi eksi on çarpı üç üzeri x artı dokuz eşittir sıfır. Değişken değiştireceğiz arkadaşlar. üç üzeri x'e m diyelim.
Ben bu ifadeyi yazarsam burası m kare eksi on tane m artı dokuz eşittir sıfır. Çarpanlarını ayırırsak bunu, burasını m'e m, burayı da eksi dokuza eksi bir. Buradan m değeri dokuz, m değeri arkadaşlar bir olarak bulunur. Bunları yerine yazarsak üç üzeri x değeri dokuza eşit olabilir veya arkadaşlar üç üzeri x dediğimiz ifade bire eşit olabilir. Buradan üçün karesi dokuzdur. O yüzden aradığımız x değeri ikiye eşit. Burada da üçün sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Aradığımız x değeri sıfır. Kökler çarpımı kaçtır diyor. iki ile sıfırın çarpımından sonucumuz C şıkkı çıkacaktır. Üçüncü sorumuz şu şekilde. beş çarpı iki üzeri x eksi dört üzeri x eksi dört eşittir sıfır. Denklemin kökler toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar birazcık düzenleme yapacağız ve sonrasında değişken değiştirmesi uygularsak buna. Şu dört dediğimiz ifade ikinin karesinin x'inci kuvveti eksi dört eşittir sıfır. beş çarpı iki üzeri x eksi kuvvetler kendi arasında yer değiştirirse burası iki üzeri x'in karesi eksi dört eşittir sıfır olacak. Değişken değiştirmesi uygulayacağımız şey arkadaşlar iki üzeri x'e m dersek ve yerine yazarsak burası beş tane m değeri eksi m kare eksi dört eşittir sıfır. Eşitliğin her iki tarafını eksiyle çarparsak ve düzenli yazarsak burası m kare eksi beş tane m değeri artı dört eşittir sıfır olacak. Çarpanlarını ayırırsam burasını eksi dörde eksi bir şeklinde ayırabiliriz. Çarpımları dördü, toplamları eksi beşi verir. Ve sıfıra tek tek eşitlersek m değerimiz dört veya m değerimiz buradan bir olarak bulunur. Bunları iki üzeri x'te yerine yazarsak yani iki üzeri x dörde eşit olabilir veya iki üzeri x dediğimiz ifade bire eşit olabilir. X buradan iki bulunacaktır. Veya arkadaşlar x buradan ikinin sıfırıncı kuvveti birdir. O yüzden x eşittir sıfır. Denklemin kökler toplamı iki ile sıfırı toplarsak kökler toplamı arkadaşlar iki olarak bulunur. Aradığımız seçenek C şıkkı. X kare artı x'in karesi eksi sekiz çarpı x kare artı x artı on iki eşittir sıfır. Denklemin kökler çarpımı nedir? Arkadaşlar aslında gözüküyor ama şimdi benzer ifadelere değişken değiştirmesi yaparak bu sorunun çözümünü kolaylaştıracağız. O yüzden x kare artı x dediğimiz ifadeye m dedik arkadaşlar ve yerine yazdık. Burası m kare eksi sekiz tane m değeri artı on iki eşittir sıfır.
Çarpanlarını ayırırsak burasını m'ye m diye ayırdım. Burasını da eksi altıya eksi iki, çarpımları on iki, toplamları ortadaki ifade olan eksi sekizi verdi. M eksi altıyı sıfır eşitlersek m değerimiz altı veya arkadaşlar m değerimiz buradan iki olarak bulunur. Bu ifadeleri tek tek x kare artı x de yerine yazarsak arkadaşlar, yani burası x kare artı x, m değerimiz altı idi, bu değer altı eşit olabilir veya x kare artı x değerimiz ikiye eşit olabilir. altıyı bu tarafa, ikiyi bu tarafa atarsak arkadaşlar, birinci denklem x kare artı x eksi altı eşittir sıfır. Bunu çarpanlarına ayırırsak x'e x artı üçe eksi iki. Buradan birinci kökümüz eksi üç. İkinci kökümüz iki. İki tane kök buradan bulduk. Bu ifadede x kare artı x eksi iki eşittir sıfır. Çarpanlarına ayırırsak arkadaşlar ben bunu artı ikiye eksi bir şeklinde yazabilirim. Buradan da kökümüz eksi iki ve diğer kökümüz bir gelecektir. Yani aradığımız toplamda dört tane kökün hepsini bulduk. Kökler çarpımı kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Eksi üçü çarpacağız. ikiyi çarpacağız. Eksi ikiyi çarpacağız ve biri çarpacağız. Bu çarpımın değeri de arkadaşlar eksi altı ile eksi ikiyi çarparsak on iki olarak bulunur. Aradığımız doğru seçenek A şıkkı olacaktır. X artı iki bölü x'in karesi eksi x artı iki bölü x eksi iki eşittir sıfır. Denklemin kökler toplamı nedir? Değişken değiştirmesi uygulayacağımız bu seferki ifade arkadaşlar x artı iki bölü x değeri, bu değere m dedik. Ve düzenlersek arkadaşlar burası m kare eksi m eksi iki eşittir sıfır olacak. Çarpanlarını ayırırsak m'e m eksi ikiye artı bir, m değeri buradan iki veya m değeri eksi bire eşit olacak. Şimdi bunları arkadaşlar tek tek denklemde yerine yazarsam x artı iki bölü x değeri m'yi iki bulduk. Bir de x artı iki bölü x değerini eksi bire eşitleyeceğiz. İçler dışlar yaparsak burası x artı iki eşittir iki x. X'i bu tarafa aldım. Aradığımız x değerlerinden bir tanesi iki olacak. Bu denklemde içler dışlar çarpımı yaparsak x artı iki eşittir eksi x. Eksi x'i bu tarafa, ikiyi bu tarafa aldığımız zaman iki tane x değeri eşittir eksi iki olacak. X de buradan eksi bir olarak bulunmuş olur. Kökler toplamı nedir diyor arkadaşlar. Eksi bir sayısıyla iki sayısını toplarsak kökler toplamı bir gelecektir. Aradığımız seçenek Ceyhan seçeneği.
X küp artı bir bölü x eksi iki eşittir dört x eksi bir bölü iki eksi x. Denklemin çözüm kümesi nedir? Şimdi arkadaşlar gözümüze çarpan yer şurası. bir bölü x eksi iki ile aslında şu ifade arkadaşlar birbirine eşittir. Şunu yapalım isterseniz bir kez düzenleyelim. Daha net bir şekilde görelim burayı. X küp artı bir bölü x eksi iki eşittir dört x eksi bir bölü, ben alttaki ifadeyi eksi parantezine alırsam burasını x eksi iki şeklinde düzenleyebilirim. Şu eksiler birbirine arkadaşlar artı yapacaktır. Bunlar birbirine artı yaparsa burası x küp artı bir bölü x eksi iki eşittir dört x artı bir bölü x eksi iki olacak. Eşitliğin her iki tarafında aynı şeyler birbirini arkadaşlar yok etti. X küp eşittir dört x oldu. dört x'i bu tarafa attığımız zaman x küp eksi dört x eşittir sıfır. X parantezini alırsam arkadaşlar burası x kare eksi dört kalır, eşittir sıfır olacak. Her bir çarpanı sıfır eşitlersek x değeri sıfır olabilir veya x kare eksi dört değeri sıfır. Buradan da x kare dört eşit. X değerimiz iki veya x değerimiz eksi iki olacaktır. Yalnız arkadaşlar dikkat edin, x eksi ikinin aslında burayı sıfır yapan değeri iki. Yani paydayı sıfır yaptığından dolayı x dediğimiz iki değerini almayacağız arkadaşlar. O yüzden denklemin kökü sıfır ve eksi iki olarak bulunacaktır. Doğru seçeneğimiz Ceyhan seçeneği. Evet arkadaşlar, son sorumuzdu. Bir sonraki videoda görüşene kadar arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.